Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar mod yükledim böyle roket mod, rabbit bot, böyle bot modunu yükledim <laughs> yani ayakkabı modlarını yükledim arkadaşlar. Değişik değişik süper güçleri olan botlar var arkadaşlar. O botları siz de şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım botların hangi özel güçleri var. Ben birazcık denedim ama bir tek şunu denedim. Şu. Bunun özel gücü de şu. Suda giderken buz bırakıyor böyle vuuu diye gidiyorsun. Böyle o. Diğerlerine denemedim. Roket bot. Oha. Dur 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 dur. Dur bir dakika, ne yapıyor bu? Dur, roket bot <gasps> uçabiliyorum, uçabiliyorum. Vallahi billahi canlı da uçabiliyorum. Canlı da uçabiliyorum. Ama uçma bence bitiyordur ya. Sınırsız uçma yoktur. <gasps> Bak bitti. Bakın arkadaşlar. Uçma bilene kapalı, bak uçma kapalı. Botun sayesinde uçabiliyorsunuz. Düşünce yere demek yemiyorsunuz. Ve partikılı çok güzelmiş. Abi çok beğendim lan roket botunu. Dur bir dakika. Sabah yapayım ben şunu. Sabah yaptık. Şimdi dur bir dakika oğlum, karıştırıyorum. Oyun çok kasıyor. Şş, at gel lan buraya. Ağzını kırdığımın atı. Tamam, roket bot böyleymiş. Çok beğendim. Bu ne? Rabbit bot. He. Oy, öküz gibi zıplatıyor lan. Galiba Hulk gibi. Ya. Ama yere düşmedi, yere düştüğümüzde deme diyor. Yemeseymiş daha güzel olurmuş. Simile bot. Ne işe yarıyor? Özel güç bölmedi. Dur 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 dur, ikili zıplatıyor lan bu. Dur, ne yapıyorsun sen? Slime botu bu. Bak duvara koşabiliyorum. Duvardan böyle çıkıyor. Oha süper oğlum. Dur bunu ne yapacağım? Buna gerek yok zaten, hiçbir şey yok. Dur dur dur. Oha. Lan oha. Oha. Abi bunun üstünde duruyor lan. Aa, slime botu çok güzelmiş lan. Bu da sevdi. Bunu da sevdim bak. Düz bu duvara koşabilir mi acaba? Düz duvarı yapayım da ben de geleyim. Tamam yaptım ya ama game mode'a girmek zorunda kaldım. Çık oğlum, aç şunu. Öf, toggle da fal. Kapat şu yağmuru. Tamam bakayım. Şimdi dur bir dakika, slime botunu çıkartmıştım. Slime botu bakalım buradan çıkabiliyor mu? Dun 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 dun.
Arkadaşlar vallahi billahi bakın uçma modu açık değil. Bakın oyuncuya gir. Aa, uçma modu açıkmış bak. Kapattım arkadaşlar, siz de gördünüz. Kapattım. Geldim. Aa, bu kendiliğinden çıkıyor. Bak. Bak. Slime'lar gelin artık, ben sizin kardeşiniz oldum. Slime botundan sonra şu siyah bir tane bot var. <gasps> Speedbot. Flash'ın kuzeni oldum. Flash, seni de çağırıyorum. Slime'lar, seni de çağırıyorum. Hepiniz ekip olup gelin. Bakalım Flash duvarda koşabiliyor mu? Bu koşabiliyor mu acaba? Dur bir dakika la. Olmuyor, olmuyor. Şunu işe Forcing. Aa, ateş direnci verdi. He, ateş direnci verdi. Oha, dur. Ateş çıkıyor. Ateş çıkıyor. <laughs> Ata binsem ne oluyor acaba ya? Dur, ateşten mi, attan da mı çıkıyor? <gasps> Attan da çıkıyor. Gerçi ben atta bindiğim için olamıyor olmaz. Atla drift atıyorum. Abarima Tokyo. Deep. Deep. Sabah yap oyunu. Oyun. Öğlen. Ondan sonra patlamaya kur. Evet, bu saat devre dışı bırak beni yapıyor göstereceğim. Okey. Onun anasını ağladım. Her taraf kasıyor. Oyun çok kötü kasıyor. F5'ten bakmak istiyorum ya. İşte F5 diyorum ya. Sanki gerçek Minecraft P'de oynuyorum. P diyorum ya. Bilgisayardaki Minecraft'tan oynuyorum. Keşke bilgisayarım çalışsa. Ondaki Minecraft'ta hala oynuyordum ya. Oha, atın götünden ateş çıkıyor lan. Videonun başına bu koysam atın götünden ateş çıkıyor. Ay Allah'ım. Uy, geldim. Başlığı bu koyacağım vallahi öyle, başlığı bu koyacağım. Atın götünden ateş çıkıyor. Ama bir şey denemek istiyorum. Ateş direnciyle birlikte ata bindim. Atta da mı ateş direnci oldu acaba? Yoksa at ölüyor mu? Neyse. Yapıp geliyorum 2 dakika. Lan bir şey gözükmüyor. Bir dakika, mobizen Ha, buradaymış. Az önce bir şey denedim. Şuralara lav koydum. Bunun üstünden mi geçtim, bundan taş oldu. Bakın. Size göstereceğim. Koy bunu. Bakın. Bakın hiçbir şey yapmıyorum şöyle. Taş oldu. Anladım ki he, lavdan bir yer yapayım. Oranın üstünden gidebiliyorum. Mesela şu ayakkabı suda gidiyor ya. Mesela. He, anladım anladım. Bot da güzelmiş lan bu da. Mesela bir yerde lav tuttu. Bunu kullanıyorum yani. Bu ne? He, bunu biliyorum. İşte sıra bomba. Bakın. Tım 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 tım. Şöyle. Tıs, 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 tıs. Dur şuraya böyle bir ev yapacağım. Dur, şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Sana aşağı böyle. Evet, ev dediğim böyle olur. Bakın, buradan bir ev. Bu dağa benzedi bence daha çok ya. Aynen ya, bu dağa benzedi. Bir de bunu giyince şey veriyor. Neydi? Suyun altında nefes alma veriyor. Bakın şurada çıktı. Water. Water. Bakın arkadaşlar, bunu giyince arkadaş, bu modu yüklerseniz arkadaşlar arkadaşınızı trolleyebilirsiniz. Böyle girdiniz ya arkadaşınız böyle suda 2 dakikada geçmeye siz böyle yaparsınız. Pu, pu, ç, pu. Bir saniyede geldin. O da böyle yapar. Nasıl geçtin? Bu da benim zırhım. Sırrım. Mesela arkadaşınızı öyle trolleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.